Alman komşu bahçe çitine taktırdığı güneş panellerinden şikayetçi oldu. Almanya'da komşuluk denince insanın aklına artık şikayetler, metreyle yapılan ölçümler geliyor. Frankfurt yakınlarında yaşayan bir gurbetçi vatandaşın yaşadığı olay bunun en net örneklerinden biri. Kendi bahçe çitine çevreye duyarlı olmak için yaklaşık 5000 euro harcayarak güneş panelleri taktırıyor. Her şey güzel giderken Alman komşusu durumu fark ediyor ve gizlice çitin yüksekliğini ölçüyor. Sonuç? Eskiden yasal sınır olan 180 santimlik çit panellerle birlikte yaklaşık 190 santime çıkmış. Komşu için bu 10 santim büyük bir mesele. "Herkes kurallara uymak zorunda, burası Almanya" diyerek şikayette bulunuyor. Olay Bauamt yani İmar Müdürlüğü'ne taşınıyor ve resmi bir dosya açılıyor. Şimdi yetkililer çitin gerçekten kuralları ihlal edip etmediğini inceleyecek. İşin sinir bozucu yanı şu, ortada ne bir gürültü var ne bir görüntü kirliliği. Aksine temiz enerji üreten bir sistem söz konusu. Ama yine de biri çıkıp santim hesabı yapıp şikayet edebiliyor. Bu olay Almanya'da bazı insanların başkasını sürekli takip edip en küçük açığı bile resmi yollardan büyütme alışkanlığını çok net gösteriyor. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.